Arkadaşlar. yirmi beş Ağustos, birazdan yirmi altıya gidiyoruz değil mi Muhammed? Akşamından iki telli'den Takiyüddin Mehmet Efendi dershanesinden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, tahtadaki konuyu görüyor musun?
Görüyorum.
Konu neyle alakalı?
Çok önemli bir fonksiyon.
Fonksiyon. Tabii sen bu konuları dolaylı yoldan görmüş oldun. Bu arada Muhammed, e, yaz tatilinde, şu anda öğrenciler yaz tatilinde, e, okulların açılmasıyla beraber videolarda ve efendime söyleyeyim sınav temposunda artış olacak. Ben senin e, bu yaz tatilini iyi, verimli geçirdiğini düşünüyorum matematik konusunda.
Ne alaka? <laughs>
Evet, bu bir fonksiyon sorusu. Yalnız e, biraz işin içine işler sokmuşlar. Özel bir fonksiyon sorusu. Şöyle yapalım. Muhammed, e, bir fonksiyon içerisinde başka bir fonksiyon var. Hani kendini tekrar eden belli aşamalardan sonra belli bir döngüde. Hani sen yazılımcısın, bilgisayarcısın, bu tür şeylere matematikte aşina olacaksın. İşlemler konusunda da var böyle bir şey. Bir ikincisi, şuraya bakıyorum. Ee, şuraya bakıyorum, x artı üç. Yani bu durup dururken niye verilmiş diye düşünüyorsun. Öncelikle öğrenci de bildiği forma çevirmek ister. Yani burayı bir fx yapmak ister. Onun için de x yerine x eksi üç koyarsın. İlk mesela bunu yapabilirsin sen. Fx'e çevirmek istiyorsan bu üçten kurtulman lazım. O zaman x gördüğüm yere x eksi üç yazarsam burası ne olur Muhammed? X eksi üç, x gördüğüm yere bunu yazdım. Burası artı üç eşittir. Aynısını buraya yapacağım değil mi? iki çarpı x eksi üç. Buradan ne olur Muhammed? Fx eşittir. Sade bir fonksiyon ortaya çıkarmış olursun. iki x eksi altı. Ha, bunu yapmak zorunda değilsin. Bir, birkaç kademe e, fonksiyonlar konusunda kendini geliştirdiğin zaman hocam buna gerek kalmadan ben bu soruyu çözüyorum dersin. Ama öğrenciler, hatta kendim de mümkün olduğu kadar sade severim. Bu bir. İki. Şimdi burada G bir var değil mi?
Evet.
Burada da G birin oluşması için, e, bir G bir oluşturmam için x yerine ne koymam gerektiğini ben buradan gördüm. Değil mi? X yerine iki koyarsam ne olur Muhammed? Bu sistemde yukarıdayız. F, F, x yerine iki yazıyorum. Eksi içinde G bir ne oldu Muhammed burası? Eşittir F, şey pardon G bir, G bir değerine. Tamam mıyız? Evet. O zaman şimdi bak şu ifadeyi, şu ifadede x gördüğüm yere iki eksi G bir yazıyorum ana fonksiyonda. X gördüğüm yere iki eksi G bir yazıyorum. Evet, bu x gördüğüm yere iki eksi G bir.
F. O zaman burası aynen iki eksi G bir değeri. Nerede yazdım? Burada. Burası ne oldu? iki x gördüğüm yere iki eksi G bir değerini, değil mi? Bir e, parantezim daha var. Burada yazdım. Eksi altı. Tamam mıyız? E denklemin diğer renk kalemle gösterirsem daha güzel bir görüntü olur. Şu kısmı neye eşitti Muhammed? G bire. O zaman her şeyi G bir cinsinden yazmış oldum. G bir. Ne oldu Muhammed burası? iki kere iki dört. Eksi iki G bir eksi altı. Eksi iki G bir at bu tarafa Muhammed. Artı iki G bir. Bir de burada var. üç tane G bir değeri eşittir. dörtten altı çıktı. Eksi iki kaldı. O zaman G bir buradan ne çıktı Muhammed? G birin değerini bulmuş olduk. Nedir? Eksi iki bölü nerede o? üç. Ben G bir değerini bulduysam, G bir değerini bulduysam bana ne soruluyor? G beş bölü üç. G beş bölü üçü ben nasıl oluşturabilirim? Sen ne diyorsun bu mevzuya? Evet Muhammed, G beş bölü üçü nasıl oluşturabilirim? Fikrini alalım.
Fikrim yok ki.
Evet. Şimdi buranın şuraya bakalım, dönelim. Ee, beş bölü üç olması için yeni aşama. Biz ilk etapta G biri tespit ettik. Ama amacımız oydu. Bu kez buranın beş bölü, G beş bölü üç çıkması için x'in ne olması lazım Muhammed? sekiz bölü üç olması lazım. Doğru mu?
Evet.
X yerine sekiz bölü üç yazarsam bir çıkartırsam üç bölü üç çıkar, beş bölü üç olur. O zaman buradan mesela şuradan bir deneme yapabilirim ben. Buraya F, F, X gördüğüm yere ne yazıyorum? sekiz bölü üç eksi G bir. E, G biri zaten artık biliyorum. İşlem hatası, işaret hatası falan yapmadıysam ne olur burası? Eksi, dikkat et Muhammed. Eksi burada var. O zaman artı iki bölü üç olur. Doğru mu? Eşitmiş. Bu eşitmiş neye? G efendime söyleyeyim. Sen söyle Muhammed. Ee, beş bölü üçe. Tamam mıyız? O zaman senin için soruyu gördün mü peki? Zinciri gördün mü?
Hı hı.
sekiz iki daha on bölü üç. F on bölü üç eşitmiş G beş bölü üçe. O zaman bunun yerine F on bölü üç. Ana fonksiyon burada. Muhammed sen bunu artık yaparsın. X gördüğüm yere on bölü üç yazarsam burası iki çarpı on bölü üç. Doğru mu?
Evet.
Eksi altı. O da on sekiz bölü üç.
on sekiz bölü üç.
Yüksek matematikten sen bir harikasın Muhammed.
iki bölü üç.
Teşekkür ediyorum.